Horpiş, horpiş, hor, horpiş, horpiş. Ah, uyandım. Hemen kameranın video başına geçmem lazım. Çünkü bugün Melek bir gün hayatımı yönetiyor. Öbür videolarda Ömer hayatımı yönetmişti. Şimdi de Toca Life'da Melek hayatımı yöneteceğiz. Hoş geldin Melek.
Hoş bulduk.
Evet. Şimdi ben ne giyeyim?
Şimdi sen ne giy?
Evet, ben ne giyeyim?
Dur şurada bir şey merak ettim. Onu bir almak istiyorum. Bence bu güzel gibi istersen.
Tamam. Senin zaten bu hayatın olacak bugün. Evet.
Evet.
Şimdi e, Emma'mız var bir de. Ama arkadaşlar Lara bu videoda yok. Neden? Çünkü artık o okula gidiyor.
Evet, o yüzden videolarda pek olmayacak.
Aynen, okulda olduğu için yok. Odası falan da yok. Çünkü e, ayrı bir şehire çıktı. Ama onun fotoğrafı burada var. <laughs> Yapmayı çok severdik. <laughs> Bunu da zaten, zaten çekmiştik. Bence böyle fotoğraflar yapmak çok güzel.
Evet.
Şimdi Emma da uyansın. Emma uyan hadi. Her. Ozo. MasterChef Ozo. Ne oldu kızım? Ne gördün rüyanda? MasterChef Ozo'yu gördüm. Yani bunu mu? Evet, MasterChef Ozo. Çok tatlıymış. Hadi tamam. Şimdi bugün Emma'nın da ne giyeceğini seçeceksin. Yani ben kendim seçemez miyim? Kızım bugün Ömer Ömer abin gibi bugün de Melek senin her şeyini seçecek. Hı, tamam. Melek hadi merhaba.
Merhaba.
Hadi o zaman Melek ablamız şeyimizi de seçsin. Hadi seç kıyafetimi.
Tamam. Bu olabilir mi ki?
Olur. Ama üstünde beğenmezsen başkasını da seçebilirsin.
Yani ben şimdilik bunu beğendim ama istersen sen hangisini istiyorsan onu da giyebilirsin.
Yok yok, sen bugün Ömer abi gibi sen seçeceksin benim kıyafetimi.
Bilmiyorum, ben şu an bunu be- beğendim. Bence bu kalsın gibime geldi.
Tamam. Şapka giydirecek misin? Mesela şöyle bir şey var.
Şapka. Mesela evet, onu giyebilirsin mesela o tarz.
Bir de şey var, şöyle bir şey.
Hmm, düşüneyim. Bence o kuşağı daha güzel gibi.
Tamam, bunu giydik. Şimdi e, aşağı inelim. Sen bizim ne yiyeceğimizi seç.
Tamam.
Hadi gidelim o zaman.
Bileyim.
Burayı kesmeyeceğim çünkü ne yapacağım değil mi?
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone olun, like atın. Çok Evet geldik. Buralar biraz dağılmış. Atarız bunları. Acaba neden dağılmış?
<laughs> Ay.
Çöp atmadı bu arada. Bu nesi kalsın.
Çöpe atmadım mı? Tamam. Şimdi arkadaşlar biz yok oluyoruz. Artık seçeceğiz. Evet, kahvaltıda ne yiyelim?
Kahvaltıda ne?
Şöyle bizim yiyeceklerimiz var.
Evet görüyorum. Bayağı da var yani.
Onları birleştirip de bir şeyler yapabiliyoruz. Mesela ben sana bir tanesini göstereyim istersen.
Evet biliyorum.
Şöyle bir tane tabak alalım. Bir tane daha tabak. Şunu alalım. Hmm, şunu, şunu. Tamamdır. Evet, buradan bak, bak sana bir tane örnek göstereyim mesela. Mesela bununla bu muydu? Yok. Zor aldım. Bununla mesela bu tavuğu yapınca bak güzel bir tavuk döner oluyor.
Tamam.
<laughs>
O zaman siz e, sabah kahvaltısını tavuk döner yiyin.
Sabah kahvaltısında.
Vazgeçtim ya.
Tamam. Bak istediğini seçebilirsin.
Değil mi?
Sana dokunmayacağım bugün.
Şimdi e, sabah kahvaltısında bence yani böyle sağlıklı bir şeyler yemek bence iyi olur. Mesela yumurta.
Tamam. Tamam. O zaman bak sana bir tane daha tarif göstereyim.
Göster.
Böyle bir etimiz var. Bunu böyle birleştirince böyle bir yemek oluyor.
Mesela bak sabah kahvaltısında bence bu çok iyi gider.
Tamam. Anneye bunu yaparım. Belki ee, farklı yani çocuğa farklı bir şey de yapabilirsin. Aynısını yapacaksan aynısını yapabiliriz.
Ee, yani bilmiyorum yani çünkü o kadar çok çeşit var ki bence aynısını yapalım.
Tamam. O zaman hoppa. Şimdi bir tane de şey alalım da kaş çatal. Heh. Şimdi ne içeceğimizi de karar ver.
Evet. Şimdi mesela içecek olarak şöyle bir bakalım. Hangisini seçeyim? Bilmem.
Hayır, söyleme.
Ya yani bilmiyorum şu anda. Sabah.
Ya zaten hani bardaklarımız var ya, onun içine de bir şeyler koyabiliriz.
Evet. Evet biliyorum yani. Bir şey koyabilirim. Yani bilmiyorum bence şey iyi gider yani limonata.
Tamam.
Portakal. Bunu da
O zaman direkt şunlardan alabiliriz.
tamam onu koy. Bunu da atak.
Ne hazırladılar bize acaba? Lan bu niye uçuyor? <laughs> Aa anne en sevdiğim limonata suyu. Evet. Hadi yemeklerinizi yiyin. Ham. Ayakta yemek yenilmez.
Evet.
Bununla da tanışmıştık zaten. Şöyle yiyelim. Tabağı çek. Limon kaldı. Tamamdır. Şimdi nereye gidelim biz?
Hmm, şimdi
İstersen bir buradan çıkalım. Ben size dünyayı göstereyim. Dünyadan bakarsın.
tamam.
Tamam. O zaman ee, burayı keselim.
Abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bunları kesinlikle yapın. Hemen.
Evet arkadaşlar, biz çıktık şu an. Ee, bak böyle bir dünyamız var. A V M falan var. Bank
Mesela A V M'ye gidip alışveriş yapabiliriz.
olur. Ben size yine de böyle göstereyim. Ee, burada böyle robo, robo kafe diye bir yer var. Robot kafesi.
Evet.
Sonrasında böyle bir yer var. Ada gibi. Böyle Luna Park falan. Böyle burada konser yapılıyor. Böyle bir yer var. Bak şöyle. Burası da at çiftliği. Zaten görüyorsun her yerde tarla var.
Evet, görüyorum.
Burası e, park var. Böyle yumurta yenilebilecek bir kahvaltı kahvaltı alanı, restoran, evet.
Restoran.
Bir de böyle bir cadı evi var. Burada okul var üç tane. Şurası zaten kreş. Şurası da kreş. Yani buraya bence bakmana gerek yok.
Yani evet.
Burası böyle veterinerler falan var. Buraya da bakmana gerek yok diye düşünüyorum.
Bence de yani.
Böyle Uludağ var. Yani başka da bir yer yok. Sana bırakıyorum seçimi.
Hmm, yani. Bilmiyorum, şu an A V M çok aklımda kaldı gibi yani.
Tamam, o zaman A V M'ye gidelim.
Tamam gidelim.
Yay.
Geldik.
Evet geldik. Şimdi karakterlerimizi alalım. Evet. Biz geldik.
Biz geldik.
Hmm, fotoğraf çekinelim mi?
Olur, ben şöyle bir hatıra olarak şu kızı bir kaldırak oradan.
Para isteyince para mı geliyor buraya?
Ben anlayamadım ki.
Bir dakika, bir çıkartalım bütün paraları. Ay. Hayır, sesi geliyormuş sadece.
Ha, hiçbir işe yaramıyor yani.
Aynen öyle. Şimdi Emma buraya otursun bence. Ben de burada kalayım. Bunlar bir şey yarıyordur ama.
Çekindik. Bu fotoğrafa giderken alırız.
Evet, şimdilik orada kalsın.
Evet. Burada elektrik yeri var. Vay, yeni yeni tabletler.
Mesela hmm, çok mesela evet, mesela Emma'ya şu kurbağalı şeyi alabiliriz.
Bilgisayarı da var.
Kalemli tableti.
Yaktın beni be, yaktın.
Tamam hadi parası bende.
Tamam tamam. Neyse benden olsun hadi. Tamam, farklı bir şey daha alacak mıyız buradan?
Bilmiyorum, belki sana da böyle güzel bir şeyler alabiliriz yani. Mesela laptop falan. Telefon.
Laptopumuz var ama.
Laptopumuz var.
Evet, laptopumuz var.
Var.
Bak mesela kurbağalı şeyim var burada.
Evet. Bence o da çok güzel.
Evet.
Bence yani hmm, Emma'ya bence tablet alsak iyi olur gibi.
Tamam.
Sevinirdi. Ama tabii ki de derslerinde çalışacak tabii büyüyünce de.
Yeah.
Şu anda okul.
Tabii tabii çalışır.
Umarım.
Ee, biz şu kurbağalı kurbağalı mı yoksa öbürlerinden mi?
Bence onda da kendisi karar versin.
Yok, sen bugün yönetiyorsun bizi.
Bence yani kurbağa hoşuna gider gibime geliyor.
Evet, zaten baksana kurbağalı üstüm bile var.
Evet, bence kurbağalı olsun.
Tamam, şöyle ödeyelim. Al bakalım kızım sen.
Yeah.
Yay. Şimdi biz bunu bir paket yaptıralım ki elimizde böyle şey olmasın.
Taşımayalım.
Hatta şuna da koyabiliriz.
Evet.
Koyalım.
Bence kredi kartını da ona koy.
Koyayım. Aa, şundan da alabiliriz. Emma'yı da bindiririm için. Emma binebiliyor musun? Binemiyor.
Ya. Neyse bir şey olmaz bence. Bence Emma da büyüdü yani, yürüyebilir.
Aynen öyle. Dur. Buradan poşet gelmiyor. Hı. Tamam, o zaman böyle gidelim.
Burası oyun alanı.
Evet, oyun alanı. Aa, kurbiş var.
Aa, evet bunu da alalım.
Bunda lan mı? Fare de var. <laughs> Evet. Buradan para çekebiliyoruz.
Evet.
Bu arada çiçek.
Bitki yeri, çiçek.
Evet. Buradan bir şey alacağız mıyız?
E Yani sen almak istiyor musun?
Yani ben bilmiyorum. Bugün sen beni mi yöneteceksin?
Yani bence evine şöyle güzel bir çiçek iyi gider gibi.
Merhabalar. Ne istemiştiniz?
Çiçek alacağız.
Onu biz de biliyoruz. Hangi çiçeği istiyorsunuz?
Bir bakalım.
<clears throat> Bak burada tohumlar var.
Ben tohum fazla uğraştırır gibi. Aa, şuna bak.
Hmm, evet.
Onu alalım.
Tamam, bu kaç liradır? Ee, kaç lira mıdır? beş yüz T L.
Yuh! Yani böyle bizde de. Tamam, şöyle ödedim. Neyse hadi gidelim. O zaman biz üst kata doğru.
Çıkalım.
Üst katta bakalım neler var. Dın dın dın. Dın dın dın.
Geldik.
Gelmedik.
<laughs> Şimdi geldik.
Geldik. Evet arkadaşlar geldik. Ak kartım tekrar bir kart.
Çok ay. Her kart alıyoruz.
<laughs> Evet. <laughs> Aa, kıyafet kalmamış çünkü ben almıştım. Evet, burada kıyafetlerimiz var. Buradan alacak mıyız bir şeyler? Bence çok güzel kıyafetler görüyorum yani. <laughs> Sen görüyor musun?
<laughs> Ben de görüyorum.
<laughs>
Çok güzel kıyafetler var. Mesela onu alabiliriz sana.
Tamam, bundan alalım.
Mesela şu tacı ne yapıyor?
Aa, soydum.
Mesela o şu tacı istersen sana veya istersen şey alabiliriz.
Bana al bana. <laughs> Bence bana alalım. Çünkü bana daha güzel olurdu.
Bence de. Evet, takımca giyersin.
Tamam. Başka alacak mıyız? Şu, şöyle bir şey de var.
Başka almaya gerek yok zaten. Onu alak mı bilmiyorum.
Tamam, o zaman biz bunu ödeyelim.
Tamam.
Teşekkürler. Sağ olun, var olun. <clears throat>
Bence e, göz almaya gerek yok. Yani gözleriniz bozuk değil ne de olsa.
Yani. Ama çok tatlı gözlükler varmış. Lara olsaydı onları alabilirdik. Lara çünkü.
Evet, mesela mesela şu güzelmiş, böyle şık.
Hangisi? Evet, o çok güzel şık.
Şu mesela böyle çok şık duruyor.
Ama maalesef Lara yok.
Evet.
Lara olduğu bir gün yaparız.
Evet, alırsınız.
Aa, bilmiyorum. Evet arkadaşlar. Aa, dondurma var.
Hadi o zaman alın hadi.
Tamam, sen seç hadi dondurmamızı. Ha, hangisinden olsun Emma'ya?
E, bence elmaya bilmiyorum yani, çünkü ya, ya pembe ya da şu mavimsi gibi bir şey hoşuma gitti yani.
O zaman ikisini de alalım.
Bence de. Fazla mal göz çıkartmaz.
Aa, tamam. Aa, şu kiraz falan alacağız mıyız?
E, kiraz değil de şu şeyi alalım, ortadaki şeyden.
Marshmallow.
Marshmallow.
Marshmallow. Bana?
E, sana da ne alsak? E, şu beyazdan alalım.
Ee,
Bir de mavi olsun.
tamam. Ya bir durun ya.
Şey ister yani, şey ne olsun ki? Şekerlemenin.
Bilmem.
Yani bence o da marshmallow olsun.
Tamam, marshmallow olsun.
Marshmallow çünkü çok güzel gider.
Ee, burada ödeyelim şunu. Tamam. Kartım patladı. Aa, Aa Emma'ya bir fazla gelmiş sanki.
Evet.
Opsiyonu. Dondurması yere düştü. Neyse. Zaten burayı mahvettik. Kaçalım şimdi. Aa, burada masaj yeri var.
Kaçalım. Bence yapalım yani. Bakımlı olmak güzeldir.
Hangimize? Aa, balık ölecek.
Kimse derken.
Biz Emma'ya mı bana mı? İkimize mi?
Bence ikinize.
Tamam. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Tamam. Ee, maalesef e, şu küçük hanımı alamıyoruz. Neden? E, çünkü küçüklere bornoz olmadığı için. Tamamdır. Kızım sen dur. Evet, şimdi ben çalıştırıyorum titreşim modunu. Ay, kameranız da ne güzelmiş. <laughs> Şöyle keseliyorum ayaklarınızı. Şöyle törpüledim. Şimdi maskeniz. Bu çok güzel oldu bana.
Evet.
Ya bana neden yapmıyorlar?
Kredi kartı buldum.
Hı?
Kredi kartı.
Tamamdır efendim. Şimdi şöyle şunlardan sıkacağım. Şöyle. Oje ister misiniz? Melek yapsın mı oje?
Yani bence yapmazsın. Böyle doğal kalsa daha iyi olur.
Tamamdır. Şöyle yavaşça bitti efendim. Tamamdır. Kaç T L'dir? bin altı yüz T L. Tamamdır. Kızım sen niye üzgünsün? Bana niye yapmadılar? Kızım sana her gün yapıyorlar zaten. Evet, burada bebek yeri var ama hiçbir şey kalmamış. Sadece şu kalmış. Herkes almış.
Evet.
Ee, alacağız mıyız bunu?
Yani
Ben beğendim.
ya bence yani e, üzülmesin. Yani çünkü bakım yapmadılar. Bence alalım yani, üzülmesin.
Yeah. <laughs> Tamam, alalım. Biz şundan almak istiyoruz. Bundan mı? Hayır hayır, üsttekinden. Ha, tamam. Ee, tamam, farklı bir şey ister misiniz? İster miyiz?
Bilmiyorum şöyle. Bence başka bir şey almaya gerek yok gibi.
Tamamdır o zaman. Şöyle ben size teslim ediyorum. Kızım git hadi, öde hadi. Ödedim. <laughs> Emziğim de hiç yoktu.
Alsak mı ki?
Yok artık almayalım bence.
<laughs> Bence de ama.
Hadi üçüncü kata.
Zaten konuşmayı biliyorsun.
Bilmiyorum. Bir. Ha geldik. Oh. Aa gelmişiz. Aa gizli bölüm var. Orayı açalım mı?
Evet açalım.
Aa. <laughs>
Ne kadar güzel.
Şurayı da açacağım. Kapattım.
Evet bu zaten son kat.
Evet.
Bence burada bir şeyler yiyip içebilirsiniz. Yani donat, içecek.
Belki öbür tarafta şey vardır.
Ne vardır?
Oraya bir bakalım. Oraya da bakalım.
Bakalım bir.
Belki orada da yiyecek şey. Aa burası güzelmiş.
Aa baksana şurada da yüzük var.
Papa. Evet yüzük var. O da benim. <laughs> Olsun mu bizim?
Olsun.
Bence olmasın. Bu bizi sokar. Aa, bunun altında neler neler var.
Aa. Aa, hırsız hepsini çalmış.
<laughs> Bununla neyi açıyoruz? Şurayı mı?
Bence hiçbir şey açmıyoruz.
Bitsin. Aa baksana şu kelebeğe.
Kelebek.
Ama niye oraya gidemiyor?
Bilmiyorum.
Aa. <laughs>
Kuş boğuluyor.
Neyse tamam, burada bir şey yokmuş. Biz o zaman yemeğe içmeye gidelim.
Yemeğe içmeye.
Sonrasında farklı bir yere gider miyiz?
Bilmiyorum, belki gideriz.
Tamam. Oturalım şöyle. Of sonunda be oturacağız. Hmm. Bize bubble tea'den falan getirin. Melek seçsin. Melek Hanım hangisinden alacaksınız?
Bubble tea olarak. Bilmiyorum, şu an seçiyorum. Şu küçük kızın adı neydi?
Hmm.
Bence bilmiyorum. Emma'ya belki şu morlu olandan alabiliriz.
Tamamdır.
Şu annenin adı neydi? Ee, Anna'ya da belki yeşil olandan alabiliriz.
Tamamdır. O zaman veriyorum ben.
Tabii.
Şunu alayım. Şuraya koyayım. Ay.
Ee, yiyecek falan alacak mısınız?
Bence alalım. Yani aç kalmasın.
Hı hı.
Bence şu iki şeyden alabiliriz şunlardan.
Tamamdır.
Biraz çünkü acıkmışlardır.
Gerçekten bayağı acıktım. Çünkü kahvaltıda et yemi yedik birazcık da. Tamamdır. Bu benim umurumda değil. Sen de şunu kaba koy. Onlar yesinler. Art. Hmm. Benimki daha güzel gözüküyor bu arada. İçinde böyle tavuk var gibi.
Evet, köfte.
Evet. Aa, aa doğru söyledin ha.
Köfte ekmek.
Hadi gidelim. Şu bizim... Aa şuna bak.
Aa. <laughs>
Hadi gidelim.
Gidelim.
Başka da gezecek bir yerimiz yok. O zaman öbür yerde görüşürüz.
Evet. Evet.
Evet arkadaşlar, şimdi nereye geldik? Oyun alanı gibi bir yere geldik gördüğünüz gibi.
Evet, oyun alanına geldik.
Aa şuna bak, bunu da alalım mı?
Evet, alalım. Bence alalım, çok tatlı.
Bence de. Zaten her gördüğümüzü alıyoruz.
Evet.
Evet, şimdi biz bir şu şeyleri bırakalım bence elimizdekileri.
Evet. Rahatça oyun oynayın.
Şuraya teslim edelim.
Bak belki biraz sonra hamburger yersiniz.
Evet. Ama yeni yemiş yemek yemiştik.
Bir şey olmaz.
Şimdi ben bir dakika. Ay buraya niye baktım? Buraya niye baktım? Şimdi biz nasıl şey alacağız? Jeton. O aa kaç saniyede yaptığını sayıyor. Saysın. Saymadı. Ama kaç saniyede yaptı. Ha, buradan alıyoruz. Biz şimdilik şu kadar iki tane alalım. Ne oynayalım? En baştan başlayalım.
Hı. Hı.
Emma oynasın bence.
Evet.
Ne oynasın?
Ne oynasın? Yani basketbol oynayabilir mi bilmiyorum ama oynasın.
Tamam.
O kadar da güzel oynuyorsun. Bayağı başarılısın.
Ay. Ay. Atamıyorum. Hop. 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 Hop.
Bir tane top da dışarıya kaçmış.
Ay. <laughs> Ben kaçırdım galiba.
Yok, o zaten oradaydı geldiğimizde.
Görmemiştim.
Çok güzel ilerliyorsun.
Kaç yaptım? Yeah!
iki yüz yetmiş.
Şimdi ben sıradaki oyunumuzda devam edelim.
Bence de.
Çipi Mumi. Bu ne bir şey bir şey? Heh. Ne yaptığımı asla anlamıyorum.
Ben de.
Tamam, bu kalsın ya. Bunu sevmedim. Sevmedim. Ben de sevmedim. Hı. Farklı. Aa, bak mesela bu çok güzel. Bunu oynayalım.
Evet, bence de onu oynayın.
Ay al.
Hop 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 hop. Yeah!
Yeah, kazandım.
Şimdi ne oynayalım?
Şimdi
Şundan oynayabiliriz.
evet, ben onu ben onun adını hatırlamaya çalışıyordum. Adı neydi?
Bu sokey miydi?
Bilmiyorum, bana da öyle geldi. Hokeydi işte, öyle öyle bir şeydi.
Hadi oynasınlar. İki kişilik oynanıyor. Beni yeniyor. Küçük hanıma bak. Yeah. Anne hep sen beni yeniyorsun ha. İyi. Yeah. üç üç bitti. Hadi.
Hadi.
Ah.
Hı.
Onlar oynarken akşam olur. Anne şundan da yapalım mı? Figürler çıkıyormuş.
Bence yapalım yani.
Tamam Melek abi yapalım.
Ne çıkacak?
Aa, ben bunu beğenmedim.
Biliyor mu yapsak?
Bir daha yapalım.
Bence de.
Aha,
Domates,
domatesli biber.
biber.
Hadi gelin. Hmm, bu ne güzelmiş. Nasıl yapılıyor? Aa, bu kör oldum sandım bir anlık. Aa, şunu da oynayalım.
O, o ne?
Hani vardı ya böyle bir şey.
Evet.
Kaka mı?
<laughs>
Dislike. Edgar mı? Atıyor.
Like.
Like. Dislike. Sen de bir karar ver be. Dislike mı? Normal like mı? Like. İlk başta kaka gelmişti. <laughs> Dislike. I like işte.
Neyse.
Bitti bence, artık eve dönmeliyiz.
Bence de çok geç oldu.
O zaman arkadaşlar bu kadardı videomuz. Görüşmek üzere.
Bay bay.